Biliyor musunuz, bazen en zekice çözümler aslında en basit olanlardır. Özellikle de konu yol güvenliği gibi hayati bir mesele ise. Karmaşık teknolojiler, pahalı sistemler yerine bir kutu boyanın neler yapabileceğini görünce gerçekten şaşıracaksınız. İşte bugün asfalt üzerine çizilmiş o birkaç basit çizginin arkasındaki dahiyane hikayeyi ve bilimi mercek altına alıyoruz. Eğer manzaralı, virajlı yollarda motosiklet kullanmayı seviyorsanız son zamanlarda böyle tuhaf yol işaretleriyle karşılaşmış olabilirsiniz. Peki bunlar ne anlama geliyor? Hadi gelin bu gizemi birlikte aydınlatalım. Her şey İskoçya'nın o meşhur motosiklet rotalarında aniden beliren bu işaretlerle başladı. Yolun kenarında mavi bir tabela ve asfaltta sanki bir kapı gibi duran beyaz çizgiler. İlk başta kimsenin ne işe yaradıklarına dair bir fikri yoktu. Bu bölümde önce bu gizemli işaretlerin sır perdesini aralayacağız, sonra virajların neden bu kadar tehlikeli olduğuna bakacağız, ardından Project Prime'ı tanıyacağız, beyaz çizgilerin psikolojisini çözeceğiz ve tabii ki en heyecanlı kısım elde edilen inanılmaz sonuçları göreceğiz. Son olarak da bunun küresel bir model olup olamayacağını tartışacağız. Aslında bu işaretler çığır açan bir bilimsel deneyim parçasıydı. Peki neden gizli tutuldu? Sebebi çok basit ve bir o kadar da zekice. Araştırmacılar sürücülerin ne olduğunu bilmeden tamamen içgüdüsel tepkilerini ölçmek istediler. Böylece toplanan veriler yüzde yüz saf ve tarafsız olacaktı. Peki bu kadar zahmete niye girildi? Bu işaretler tam olarak hangi sorunu çözmek için tasarlandı? Cevap, motosiklet sürücülerinin özellikle virajlarda yüzleştiği o büyük tehlikelerde saklı. Gelin bu tehlikenin boyutlarına bir göz atalım. Rakamlar gerçekten de çok çarpıcı. Bakın, Birleşik Krallık'ta motosikletçiler yollarda yapılan toplam mesafenin yüzde birinden bile daha azını kat ediyor. Ama iş ölümlü kazalara gelince oranın tam yüzde yirmi birini oluşturuyorlar. Bu korkunç orantısızlık bir şeylerin ne kadar yanlış gittiğini gösteriyor. Peki virajlar neden bu kadar tehlikeli? Şöyle düşünün, viraja yaklaşırken yolun iki kenarının ileride birleşiyormuş gibi göründüğü bir nokta var ya, işte ona limit noktası ya da vanishing point diyoruz. Bu nokta size virajın ne kadar keskin olduğunu söyler. Eğer bu noktayı yanlış hesaplarsanız, ki bu çok sık olur, viraja ya çok hızlı girersiniz ya da tamamen yanlış bir yerde konumlanırsınız. İşte kazaların çoğu tam da bu yüzden oluyor. Basit bir algı hatası. İşte tam bu noktada bu ölümcül soruna çözüm bulmak için geliştirilen Project Prime devreye giriyor. Ve bu bildiğimiz ceza kesen, hız limiti koyan yöntemlerden çok ama çok farklı, adeta devrim gibi bir yaklaşım. Prime'in isminin açılımı bile projenin bütün felsefesini anlatıyor aslında. Uzmanlığı ve keyfi en üst düzeye çıkarmak için algısal sürücü bilgileri. Yani amaç, sürücülere bir şeyler dayatmak, onları zorlamak değil, aksine onların sürüş becerisini ve en önemlisi sürüşten aldıkları keyfi arttıracak bir araç sunmak. Projenin başındaki isim Profesör Alex Stedman'ın şu sözü her şeyi özetliyor. Bu, motosikletçiler tarafından motosikletçiler için geliştirilmiştir. Yani bu çözüm masa başında değil, bizzat sorunu yaşayan, o virajları dönen insanların tecrübeleriyle şekillenmiş.
İyi de asfalta çizilmiş birkaç beyaz çizgi bir insanın davranışını nasıl bu kadar derinden etkileyebilir ki? İşte şimdi işin en ilginç kısmına, yani bu basit sistemin arkasındaki psikolojiye ve bilime dalıyoruz. Buradaki sihirli kelime dürtme. Bu çizgiler size yavaşla ya da şuradan git diye bağırmıyor. Hayır, bunun yerine davranış psikolojisindeki dürtme tekniğini kullanıyor. Yani sürücüyü bilinçaltı seviyesinde farkına bile varmadan daha güvenli kararlar almaya yönlendiriyor. Zorlama yok, sadece zekice bir teşvik var. Sürücünün gözünden bakalım olaya. Viraja yaklaşırken gördüğünüz o üç beyaz çizgi aslında beyninize gönderilen görsel birer ipucu. Sizi viraja girmeden önce hızınızı, yoldaki pozisyonunuzu ve frenlemenizi sezgisel olarak ayarlamanız için hazırlıyor. Bir nevi viraj için en ideal, hatta en güvenli çizgiye girmenize yardımcı oluyor. Fikir harika, psikolojisi mantıklı. Peki ya gerçek hayattaki sonuçlar? Bu kadar basit ve düşük maliyetli bir fikir o korkunç kaza istatistiklerini gerçekten değiştirebildi mi? Evet, geldik hikayenin en can alıcı noktasına. Önce araştırmanın boyutunu bir görelim. İskoçya'daki yirmi iki farklı deneme noktasında tam otuz iki bin iki yüz on üç motosiklet geçişi gözlemlenmiş ve analiz edilmiş. Bu, kendi alanında yapılmış en kapsamlı çalışmalardan biri. Yani sonuçlar tesadüf değil. Peki ne bulunmuş? Sonuçlar tek kelimeyle muazzam. Bakın, yirmi iki deneme sahasının onunda sürücülerin hızlarında, on beşinde ise viraja giriş pozisyonlarında istatistiksel olarak anlamlı iyileşmeler görülmüş. Yani sürücüler artık daha doğru bir hızla ve daha güvenli bir pozisyonda viraja giriyorlar. Ama durun, en sarsıcı, en inanılmaz sonuç bu. Prime işaretlerinin yerleştirildiği ve daha önce sürekli kazaların yaşandığı bu deneme noktalarında çalışma başladığından beri yaralanmalı motosiklet kazası sayısı kocaman bir sıfır. Evet evet yanlış duymadınız. Sıfır kaza. İnanılmaz değil mi? İşte bu sıfır kaza sonucu projenin geleceği hakkında çok önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Bu basit, ucuz ama inanılmaz etkili çözüm acaba tüm dünya için bir güvenlik standardı haline gelebilir mi? Prime sisteminin dehası da tam olarak burada yatıyor. Basitliğinde ve düşük maliyetli olmasında. Yolları yeniden yapmak, pahalı kameralar veya sensörler döşemek yerine sadece birkaç kutu boyayla hayat kurtarıyorsunuz. Bu da onu her ülke, her belediye için uygulanabilir harika bir çözüm haline getiriyor. Ve bu potansiyel çoktan gerçeğe dönüşmeye başladı bile. İskoçya'daki büyük başarının ardından sistem şimdi Galler gibi başka bölgelerde de deneniyor. Bu da Prime'ın farklı yol ve hava koşullarında da işe yarayabileceğinin bir kanıtı. Sonuç olarak bu hikayeden çıkaracağımız en büyük ders belki de şu. Büyük sorunları çözmeye çalışırken en etkili yol o sorunu yaşayan insanları dinlemekten ve çözümü onlarla birlikte tasarlamaktan geçiyor. Çünkü bazen en karmaşık problemlerin cevabı asfaltın üzerindeki basit bir çizgide gizlidir ve bu çizginin gücünü de asla hafife almamak gerekir.